Erlik'le muhabbet iyiydi, tekrar gelir mi? Dün çok güzel bir yayındı sahiden. Erlik'le o zaman ben baktım sonradan videoya bugün. Erlik'in sesi gayet net geliyor. Devrim sağ olsun. Yani OBS'e falan gerek yok. Size aylar öncesinden sözünü verdiğim şu Erlik'le tarikat yayınlarını yapabiliriz. Erlik'le bir dünya adam yayın yapmak istiyor da benim nazım geçer. Yani ben işin şeyini bilmiyorum, merak etmiyorum. Günümüzdeki cemaat ve tarikatların siyasi bağlarını, uzantılarını falan bilmiyorum. Ama itikadi yönü benim ilgimi cezbediyor. Bu tarikat öğretilerini falan yani yerim olabildiğince sık sık söylüyorum, anlatıyorum. Kitabını yazdık aman efendim, daha ne diyeyim. Erlik ise işin siyasi konusuna, kısmına çok hakim. Paslaşarak hem itikadi yönden hem siyasi yönden girebiliriz mevzuya. Güzel bir yayın olur. Ne Said Nursi'ymiş ya. Çok fazla seveni var. Çok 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 çok. Ben Mevlana'ya, İbnül Arabi'ye, tasavvufun diğer ağır toplarına, kalelerine saldırdığımda bir tepki alıyorsam Said Nursi'ye giydirince 10 tepki alıyorum. Hatta direkt Nurcu timeline'ına düşüp linç yiyorum falan filan. Ya abi benim Twitter'da takipçi sayım çok çok arttı. Yani ne desem linç, ne desem linç. Abi amına koyayım, biz de insanız da. Bir de benim cephe çok geniş abi. Mahallesiz adamım biliyorsunuz. Şu taraftan da bu taraftan da adama giydiriyorum. Bu zor bir şey yani artık. Etkileşim çok yüksek alıyorum ve sahiden varlığından haberdar olmak istemediğim adamlarla muhatap oluyorum falan hani. Ne kırılgan bir millet bu ya amına koyayım yani. Ben yine iyiyim oğlum ya. Ben yine iyiyim amına koyayım. Vallahi billahi ben hayır kırılgan bir adam değilim. Lafımı geri alıyorum 5 dakika önce söylediğim. Bu milletin kırılganlığı karşısında ben demir leblebiyim amına koyayım. Vallahi ya.